Bir an için o kadar tartışmalı, kutuplaşan bir düşünür hayal edin. Tek başına isminin akademisyenler, meslekten olmayanlar ve manevi liderler arasında rahatsızlığı karıştırdığını düşünün. Tanrı'nın ölümünden bahseden, ahlaki sözleşmelere meydan okuyan ve geleneksel değerlerin insanların gerçek potansiyellerine ulaşmasını engelleyen zincirler olduğunu öne sürmeye cesaret eden bir adam. Bu düşünür Friedrich Nietzsche'den başkası değil. Ama neden bu kadar hor görülüyor? Neden herkes Nietzsche'den nefret ediyor gibi görünüyor? Bugünün videosunda bu soruyu araştıracağız. Nietzsche'yi tüm zamanların en etkili filozoflarından biri haline getiren ve aynı zamanda entelektüel tarihteki en yanlış anlaşılan ve revize figürlerinden biri haline getiren fikirleri inceleyeceğiz. Bu yolculuğun sonunda Nietzsche'nin neden bu kadar yoğun eleştirinin hedefi olduğunu çözmekle kalacağız. Aynı zamanda kışkırtıcı fikirlerinin insan doğası, toplum ve kişisel gelişim hakkında en derin bilgilerden bazılarını nasıl sunduğunu da göreceğiz. Ve güven bana, en güçlü ve dönüştürücü vahiy en son gelir. Bu yüzden sonuna kadar benimle kal. Nietzsche'nin felsefesi derin yansımayı davet eden felsefesidir. Çalışmasının merkezinde anlam, gerçek ve amaçtan kopuk bir dünyada yaşadığımız fikri var. Ünlü bir şekilde Tanrı öldü, yaygın olarak yanlış anlaşılan bir cümle ilan etti. Nietzsche'nin kastettiği şey, Tanrı'nın tam anlamıyla öldüğü değil, Tanrı fikri etrafında inşa edilen kültürel ve ahlaki sistemlerin artık etkili olmamasıydı. İnsanlığın, geleneksel dini değerlerin artık bir zamanlar yaptıkları amaç duygusunu sağlayamayacağı bir tür varoluşsal krizle sürüklendiğini savundu. Nietzsche, bu yeni değerlerle doldurulması gereken bir boşluk yarattı. Toplum veya dini kurumlar tarafından uygulanmayan bireyler tarafından yaratılan değerler var. Fakat bu bizi birçok insanın Nietzsche'den nefret etmesinin ilk nedenine götürüyor. Tanrı'nın ölümüne ilişkin beyanı, yüzyıllardır Batı ahlaki sistemlerinin temeli olan dine, özellikle Hristiyanlığa doğrudan bir saldırı olarak görülüyordu. Nietzsche sadece kiliseyi veya uygulamalarını eleştirmedi. Hristiyan ahlakının temelini sorguladı. Deccal ve böylece Zaratustra'yı konuştu gibi çalışmalarda Nietzsche, alçak gönüllülük, uysallık ve kendini inkar gibi Hristiyan değerlerinin köle ahlakının belirtileri olduğunu savunuyor insanları zayıf ve itaatkar tutmak için tasarlanmış bir etik sistemi. Birçoğu için bu küfürdü. Din, sayısız insan için hayatlarının temelinidir. Sevdikleri değerlerin zayıflığın ürünü olduğunu veya kimliklerinin merkezinde insan potansiyel görevlerini bastırmayı amaçladıklarını öne sürmek. Nietzsche'nin felsefesi bizi kendimiz, yaşadığımız yollar ve sahip olduğumuz inançlar hakkında rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeye zorlar. Doğal olarak birçok insan bu rahatsızlığa öfke ve ret ile tepki verir. Nietzsche'yi tehlikeli veya saldırgan olarak reddetmek, haklı olma olasılığı ile ilgilenmekten daha kolaydır. Yine de buna rağmen Nietzsche sadece bir din eleştirmeni değildi.
Amacı insanlığı dogma ve uygunluk zincirleri olarak gördüklerinden kurtarmaktı. Yeni değerler yaratma, kişinin kendi iradesine ve arzularına göre otantik bir şekilde yaşama olasılığına inanıyordu. Bu bizi Übermensch, Overman veya Superman kavramına götürür. Geleneksel ahlakın sınırlamalarını aşan ve hayatta kendi yolunu yaratan bir figür. Übermensch, toplumsal beklentilerin üzerinde yükselen, varoluş kaosunu kucaklayan ve kendi yaşamlarında anlamı şekillendiren biridir. Bizi geleneksel ahlakın sınırlamalarını aşan ve hayatta kendi yolunu yaratan bir figür olan Übermensch, Overman veya Superman kavramına götürür. Übermensch, toplumsal beklentilerin üzerinde yükselen, varoluş kaosunu kucaklayan ve hiçbir şey sunmayan bir dünyada anlam şekillendiren biridir. Fakat burada Nietzsche'nin bu kadar nefret edilmesinin başka bir nedeni de yatıyor. Übermensch fikri genellikle bazı eleştirmenler tarafından elitist, hatta faşist olarak görülüyor. Nietzsche'nin bireysel güç ve güç kutlamasının zayıflara güçlü olanı önceliklendiren tehlikeli ideolojilere yol açabileceğini savunuyorlar. Bu yanlış yorumlama, Nietzsche'nin mirasını, özellikle de felsefesinin bir kısmını, ırksal üstünlük ideolojisini haklı çıkarmak için söylenmelidir. Nazi rejiminin ardından söylenmelidir. Ancak Nietzsche'nin kendisi milliyetçiliğe ve antisemitizme karşı şiddetle karşı çıktı. Alman milliyetçiliği hakkında küçümsemeyle yazdı ve daha sonra eserlerini düzenleyen kız kardeşiyle olan ilişkisi Yahudi karşıtı görüşleri nedeniyle doluydu. Ancak güçlü fikirlerde olduğu gibi Nietzsche'nin felsefesi gerçek öğretileriyle çok az ilgisi olmayan gündemlere hizmet etmek için büküldü ve manipüle edildi. Çalışmasının bu tarihsel yanlış kullanımı nedeniyle bugün birçok insan hala Nietzsche'yi tehlikeli ideolojilerle ilişkilendiriyor, onu çevreleyen nefreti ve yanlış anlamı. Yani Nietzsche iki cephede suçlanıyor. Bir tarafta onu din ve ahlak düşmanı olarak görenler tarafından nefret ediliyor, öte yandan fikirlerinin elitizmi ve baskıyı körüklediğine inananlar tarafından. Ama işte kendimize sormamız gereken soru, bu suçlamalar haklı mı? Yoksa Nietzsche'nin gerçek mesajını yanlış mı anladık? Nietzsche'nin felsefesini keşfetmeye devam ederken tartışmanın altında derin bir insan mesajı olduğunu görmeye başlayacaksınız. Nietzsche, birbirimizi yırtmamamız veya zayıflara hükmetmememize değil, kendi içimizde büyüklük potansiyelini benimsememize meydan okuyor. Bizi yaşamlarımız için sorumluluk almamızı, cesaretle varoluş saçmalıklarıyla yüzleşmemizi ve hazır ambalajlı inanç sistemlerinde değil, yaratıcı, yaşamın kendisinin anlamını bulmamızı istiyor. Bir sonraki bölümde Nietzsche'nin ahlak, güç ve insan varlığının doğası hakkındaki fikirlerine daha derin dalacağız. Bu fikirlerin bize genellikle anlamdan kopuk hisseden bir dünyada otantik bir şekilde nasıl yaşayacağına dair değerli dersler sunabileceğini araştıracağız. Ve en önemlisi, Nietzsche'nin öngörüleri kışkırtıcı olsa da neden bir amaç ve yerine getirme hayatının kilidini açmanın anahtarı olabileceğini ortaya çıkaracağız. Bu kendini keşfetme ve entelektüel zorluk yolculuğuna devam etmeye hazır mısınız?
O zaman ilerleyelim ve Nietzsche'nin gerçekte neler sunabileceğini görelim. Nietzsche'nin en güçlü ve yanlış anlaşılmış kavramlarından birini keşfederek yolculuğumuza devam edelim: iktidar isteği. Şimdi bu fikir filozoflar, psikologlar ve siyasi teorisyenler tarafından hem övüldü hem de kınandı. Bazıları bunu insan doğasına anlayışlı bir bakış olarak görürken, diğerleri bunu tehlikeli bir hakimiyet ve kontrol kutlaması olarak eleştiriyor. Ancak herhangi bir yargı yapmadan önce Nietzsche'nin gerçekte ne anlama geldiğine ve neden felsefesinin bu kadar önemli bir parçası olduğuna bakalım. Güç isteği en basit haliyle insanlarda temel itici güçtür. Sadece hayatta kalmak, aynı zamanda gelişmek, büyümek, kendimizi dünyada iddia etme arzusu. Nietzsche bunu hayatın özü olarak gördü. Her eylem, her arzu, her hırs bu temel sürüşe kadar izlenebilir. Ancak insanların sadece hayatta kalma, büyüme, büyümek, kendimizi dünyada iddia etme arzusuna sahip olan arzusunu açıklığa kavuşturmak önemlidir. Nietzsche bunu hayatın özü olarak gördü. Her eylem, her arzu, her hırs bu temel sürüşe kadar izlenebilir. Ancak iktidar iradesinin başkalarına karşı tahakkümle ilgili olmadığını açıklığa kavuşturmak önemlidir. Kendini aşmak, kendi sınırlamalarımızı aşma, kendimizin daha güçlü, daha yetenekli versiyonları olmak için içsel dürtü ile ilgilidir. Bir düşünün kişisel, profesyonel, hatta ahlaki olsun, bir meydan okuma ile karşılaştığınızda bir seçimle karşı karşıya kalırsınız. Geri çekiliyor musunuz? Korkuya teslim mi yoksa konfor bölgenizde mi kalıyorsunuz? Yoksa öne doğru mu zorluyorsunuz? İç dirençinizin üstesinden mi geliyor ve büyüyor musunuz? Doğa, iktidar iradesinin sizi bu ikinci seçeneği almaya zorlayan şey olduğunu iddia eder. Sizi gelişmeye, koşullarınızın üzerine çıkmaya ve daha önce olduğunuzdan daha büyük bir şey elde etmeye iten güçtür. Yine de birçok insan bu fikirden geri dönüyor. Neden? Çünkü sorumluluğu bireye kare olarak yerleştirir. Nietzsche'nin felsefesi, hayattaki partimiz için dış faktörleri suçlamayı bırakmamızı talep ediyor. Bizi özgürlüğümüzü kucaklamaya çağırıyor. Ancak bu özgürlükle sorumluluk ağırlığı geliyor. Bizi kurtaracak kimse yok. Adımlarımıza rehberlik edecek daha yüksek güç yok. Anlam yaratmak, kaderimizi şekillendirmek, büyüklük için çabalamak bize bağlıdır. Birçoğu için bu sorumluluk seviyesi korkunçtur. Hayatlarımızın kontrolümüzün dışındaki güçlerin sonucu olduğuna inanmak çok daha kolay. Bu bizi pek çok insanın Nietzsche'den nefret etmesinin başka bir nedenine getiriyor: radikal bireyciliği. Nietzsche, bu beklentiler toplumdan, dinden veya gelenekten gelse de hayatlarımızı başkalarının beklentilerine göre yaşamamız gerektiği fikrine meydan okuyor. Bizi sürü zihniyetinden, kalabalığı takip etme eğilimi, kendi yolumuzu oymak yerine başkalarının standartlarına uymaya teşvik ediyor. Ona göre çoğu insan kalıbı kırmaktan korkan, kendi iradelerini iddia etmekten korkan sessiz uygunluk hayatını yaşar.
Fakat Nietzsche sadece eleştirmekten memnun değildi. Ayrıca bireyselliğimizi kucaklarsak ve iktidara sahip irademizi kullanırsak, bir yol hayatın ne olabileceğine dair bir vizyon sağladı. Bizi kader sevgisi olan amor fati dediği şeyi geliştirmeye çağırdı. Bu istifa ile değil, derin, derin bir olumlama ile hayatımızın gerçekliğini, tüm zorlukları ve zorlukları kabul etmek anlamına gelir. Nietzsche, sadece hem iyi hem de kötü olan varlığımızın bütünlüğünü benimseyerek gerçekten tam olarak yaşayabileceğine inanıyordu. Nietzsche, şeylerin farklı olmasını istemek yerine, yanılsamalara yapışmak yerine, bizi hayata evet demeye, kaosu, belirsizliği ve hatta acıyı kucaklamaya davet ediyor. Çünkü hepsi olduğumuz kişi olma yolculuğunun bir parçası. Ama işte bükülme Nietzsche, çoğu insanın asla bu kendini gerçekleştirme seviyesine ulaşmayacağına inanıyordu. Aslında insanlığın çoğunluğunun ressentiment durumunda dediği şeyde kalmaktan memnun olduğuna inanıyordu. Bu çirkinlik kavramı Nietzsche'nin neden bu kadar tartışmalı olduğunu anlamak için çok önemlidir. Ressentiment, insanlar güçsüz veya daha düşük hissettiklerinde ortaya çıkan bir tür derin oturmuş kızgınlık ve hayal kırıklığını ifade eder. Bu duyguları kabul etmek ve yüzleşmek yerine onları dışa doğru yansıtırlar. Başkalarını mutsuzlukları için suçlarlar veya daha da kötüsü, başkalarını seviyelerine indirmeye çalışırlar. Nietzsche, sevdiğimiz ahlaki değerlerin çoğunun, özellikle Hristiyanlığa dayananların çoğunlukla doğduğunu savundu. Hristiyan ahlakını köle ahlakı olarak gördü. Zayıflıklarını haklı çıkarmak ve güçlü olanı bastırmak için zayıfların yarattığı bir değer sistemi olarak gördü. Nietzsche için alçak gönüllülük, uysallık ve özveri gibi kavramlar kendi içinde erdemli değildi. Kendi güçlerini, kendi iradelerini iddia edemeyenler tarafından geliştirilen mekanizmaların başa çıktılar. Bu yüzden Nietzsche'nin ahlak eleştirisi çok patlayıcıydı. Bu sadece belirli etik sistemlerin reddedilmesi değildi. İyi ve kötülük hakkında nasıl düşündüğümüzün temeline bir meydan okumaydı. Şimdi düşünüyor olabilirsiniz, Nietzsche hepimizin bencil, acımasız bireyler iktidar arayışımızda başkaları üzerinde çiğnemesini istiyor mu? Tam olarak değil. Nietzsche'nin felsefesi kaba hakimiyet veya bencillik çağrısı değildir. Sadece güçlü hayatta kalmanın ve zayıfların bir kenara bırakıldığı bir toplumu savunmuyordu. Aksine bizi geleneksel güç ve zayıflık kavramlarını tamamen aşmaya çağırıyordu. Nietzsche'nin öngördüğü Übermensch veya Overman bir tiran ya da fatih değil, kendi değerlerini yaratan biri, dış validasyona veya toplumsal normlara güvenmeye gerek kalmadan hayatı tamamen kucaklayan biri. Übermensch, artık acılarından dolayı dünyayı suçlamayan, ancak bunun yerine varlığının sahipliğini alan, kendi iradesiyle anlam yaratan, yeniden canlandıran, bunun yerine anlam yaratan bir kişidir. Ama bir an için burada duralım. Kendi değerlerimizi yaratabileceğimiz, geleneksel ahlaki sistemleri aşabileceğimiz fikri, Birçok insan için derinden rahatsız edicidir. Doğru ve yanlış, görev ve yükümlülük hakkında öğretilen her şeye meydan okuyor. Bizden dünyanın inanmak istediğimiz kadar düzgün bir şekilde sipariş edilmemesi olasılığıyla yüzleşmemizi ister. Bu anlam yukarıdan bize verilen bir şey değil, kendimiz için yapmamız gereken bir şeydir. Birçoğu için bu korkutucu bir ihtimal. Nietzsche'nin felsefesi, herkesin çağırmaya istekli olmadığı bir cesaret talep ediyor ve bu yüzden Nietzsche'den nefret ediliyor, çünkü bizi rahatsız edici gerçeklerle karşılaşmaya zorluyor. Dini, ahlaki ya da toplumsal olsun, yapıştığımız rahatlatıcı yanılsamaları yırtıyor ve bizi güçten başka bir rehber olmadan varoluş uçurumunun önünde duruyor. Ama aynı zamanda Nietzsche bize özgürleştirici bir şey sunuyor. Bize çaresiz olmadığımızı, sadece bir makinede çarklar olmadığımızı değil, kendi hayatlarımızı, kendi kaderlerimizi şekillendirebilecek yaratıcılar olduğumuzu gösteriyor. Bir sonraki bölümde Nietzsche'nin fikirlerinin zaman içinde nasıl yanlış kullanıldığını ve yanlış anlaşıldığını ve felsefesinin neden bu kadar güçlü tepkileri kışkırtmaya devam ettiğini araştıracağız. Ayrıca ebedi nüks hakkındaki düşüncelerinin hayatın kendisini sonsuz tekrarladığı fikrine, hayatlarımızı amaç ve anlamla nasıl yaşayabileceğimiz konusunda güçlü bir bakış açısı sunduğuna da bakacağız. Devam etmeye hazır mısınız? Nietzsche'nin dünyasına daha derinlemesine dalalım. Nietzsche'nin felsefesini keşfetmemize devam ederken, şimdi en esrarengiz ve düşündürücü fikirlerinden birine varıyoruz: ebedi nüks kavramı. Bu fikir, Nietzsche'nin daha tartışmalı ifadeleri tarafından sıklıkla gölgede bırakılırken, felsefesinin merkezinde yer alır ve Nietzsche'yi anlamanın bir anahtarı sağlar. Doğanın dünyası. Nietzsche'nin felsefesini keşfetmemize devam ederken, şimdi en esrarengiz ve düşündürücü fikirlerinden birine varıyoruz: ebedi nüks kavramı. Bu fikir, Nietzsche'nin daha tartışmalı ifadeleri tarafından sıklıkla gölgede bırakılsa da, felsefesinin merkezinde yer alır ve sadece varoluş hakkındaki görüşlerini değil, aynı zamanda hayatlarımızı nasıl yaşamamız gerektiğini anlamanın anahtarı sağlar. Ebedi nüks, hayatta yaşadığımız her şeyin, her neşe, her üzüntü, her zafer, her başarısızlık, sonsuz bir döngüde tekrar tekrar gerçekleşeceği fikridir. Bir an için yaşadığınız bu hayatın, verdiğiniz her kararın, yaptığınız her eylemin tam olarak aynı şekilde tekrarlanacağını düşünün. Farklı yaşar mısın? Sonsuza dek onlarla yaşamanız gerektiğini bilseydiniz, seçimleriniz daha fazla ağırlık taşır mıydı? Nietzsche, bu fikri metafizik bir gerçek olarak değil, bir düşünce deneyi olarak yaşamın mümkün olan en yüksek olumlama ile yüzleşmesi için bir meydan okuma sunar. Gay Science adlı kitabında Nietzsche, size yaklaşan bir iblis yazıyor ve hayatınızın tam olarak olduğu gibi sonsuzluk için tekrarlanacağını söylüyor. Şeytanı lanetler ve hayatınızın acısını ve acı çekmeyi sonsuz bir şekilde yeniden yaşama ihtimalini ağıt yakar mısınız yoksa onu kucaklar mısınız? Bu soru Nietzsche'nin felsefesinin merkezinde. Nietzsche için gerçekten iyi yaşamak, ebedi nüksü neşeyle kucaklayabilmektir.
Her zorluğu, her hatayı ve her üzüntüyü sonsuz bir şekilde yeniden yaşamak anlamına gelse bile, hayatınızı sadece olduğu gibi kabul etmekle kalmayacak şekilde yaşamaktır. Ebedi nüks bizi sormaya zorlar: sonsuzluk için tekrarlamak istediğimiz yaşamları yaşıyor muyuz? Değilse, bu fikre evet diyebilmek için neyi değiştirmemiz gerekir? Bu bizi Nietzsche'nin düşüncesinin en güçlü ve dönüştürücü yönlerinden birine götürüyor. Amor fati fikri, kader sevgisi. Nietzsche'ye göre ebedi nüks korkulacak bir yük değil. Hayatlarımızda olan her şey için derin, yaşamı onaylayan bir sevgi geliştirme fırsatıdır. Amor fati, hayatımızı tam olarak kabul etmek anlamına gelir. Sadece hoş parçalar değil, mücadeleler, aksilikler, acı. Bu, her şeyin farklı olmasını dilemek yerine büyük varoluş gobleninin bir parçası olarak kucaklamak anlamına gelir. Burada Nietzsche, felsefi öncüllerinin çoğunun kötümserliğinden ayrılıyor. Schopenhauer gibi düşünürler hayatı temelde trajik ve acı dolu olarak görürken, Nietzsche bu acı içinde bir fırsat gördü. Büyüdüğümüz mücadele ve zorluklar yoluyla karakterimizi oluşturduğumuza ve olmayı istediğimiz kişi olduğumuza inanıyordu. Nietzsche'nin görüşüne göre acı kaçınılması veya kızdırılması gereken bir şey değildir. İnsan deneyiminin gerekli bir parçasıdır ve bununla yüzleşmek ve üstesinden gelmek daha güçlü hale geliyoruz. Ama bu tam olarak Nietzsche'nin felsefesinin birçoğunun kabul etmesi çok zor. Çoğu insan acıdan kaçınmak, konfor ve istikrar aramak için şartlandırılır. Modern toplum kolaylık ve kolaylık vurgusuyla bu eğilimi güçlendirir. Mutluluğun, acı ve zorluktan uzak bir yaşamda mücadelenin yokluğunda yattığı söylenir. Ancak Nietzsche radikal olarak farklı bir bakış açısı sunuyor. Bize bunun gerçekten yaşayabileceğimiz tüm yaşam deneyimlerinin tüm yelpazesini kucaklayarak olduğunu söyler. Kolaylık ve kolaylık konusundaki vurgusuyla bu eğilimi güçlendirir. Mutluluğun, acı ve zorluktan uzak bir yaşamda mücadelenin yokluğunda yattığı söylenir. Ancak Nietzsche radikal olarak farklı bir bakış açısı sunuyor. Bize bunun sadece hayatın deneyimlerinin yüksek ve alçaklar, tüm yelpazesini gerçekten tam ve otantik bir şekilde yaşayabileceğimiz olduğunu söyler. Yine de bu fikir, Nietzsche'nin fikirlerinin çoğu gibi tarih boyunca yanlış anlaşıldı ve yanlış kullanıldı. Nietzsche'nin felsefesinin en kötü şöhretli yanlış yorumlarından biri, totaliter ideolojilerle, özellikle Nazizm ile ilişkisidir. Örneğin Nietzsche'nin Übermensch kavramı, ırksal üstünlük ve egemenlik kavramlarını haklı çıkarmak için Nazi rejimi tarafından garip bir şekilde çarpıtıldı. Ancak Nietzsche'nin kendisinin böyle bir niyeti olmadığını vurgulamak önemlidir. Aslında milliyetçiliğe, antisemitizme ve herhangi bir baskıcı güç yapısına derinden karşı çıktı.
Çalışmaları, ölümünden sonra öncelikle Yahudi karşıtı görüşlere sahip olan ve Nietzsche'nin fikirlerini kendi siyasi gündemiyle uyumlu hale getirmeye çalışan kız kardeşi tarafından birlikte seçildi ve manipüle edildi. Nietzsche'nin Übermensch'i ırksal veya politik üstünlüğün bir sembolü değil, kişisel aşkınlık ve kendini aşmak için bir idealdi. Übermensch, kendi değerlerini yaratan, geleneksel ahlak ve toplumsal beklentilerin sınırlamalarının üzerinde yükselen biridir. Dış hakimiyet değil, iç güçle ilgilidir. Ne yazık ki bu nüans Nietzsche'nin fikirlerinin tarihsel kötüye kullanımında kayboldu ve birçoğunun felsefesini Nietzsche'nin kendisinin şiddetle karşı çıkacağı tehlikeli ideolojilerle ilişkilendirmesine yol açtı. Bu bizi tartışmamızda kritik bir noktaya getiriyor. Neden herkes Nietzsche'den nefret ediyor? Radikal fikirleri yüzünden mi? Yoksa felsefesi çok yanlış anlaşılmış ve yanlış temsil edildiği için mi? Birçok yönden Nietzsche'nin kışkırtıcı dili ve zorlu fikirleri onu yanlış yorumlama için kolay bir hedef haline getiriyor. Tanrı'nın ölümü, iktidar isteği ve Übermensch'ten, orijinal niyetlerinden çok uzak gündemleri desteklemek için kolayca bükülebilecek şekilde konuşuyor. Fakat yanlış anlamaların ötesinde Nietzsche'nin bu kadar nefret edilmesinin başka bir, daha derin nedeni var: bizi içinde yaşadığımız dünya hakkında rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeye zorluyor. Nietzsche, modern toplum, din ve ahlak eleştirisinde hiçbir yumruk atmıyor. Bize sevdiklerimizin çoğunun, değerlerimiz, inançlarımız, amaç duygumuzun yanılsamalar üzerine inşa edildiğini söylüyor. Bize gerçekte olduğu gibi yapıştığımız ve dünyayla karşılaştığımız rahatlatıcı anlatıları soymamıza meydan okuyor: kaotik, kayıtsız ve doğal anlamsız. Birçoğu için bu katlanamayacak kadar fazladır. Nietzsche'nin felsefesi çok azının kucaklamaya istekli olduğu bir cesaret ve entelektüel dürüstlük gerektirir. Bizi kendi yaşamlarımız için sorumluluk almamızı, koşullarımız için dış güçleri suçlamayı bırakmamızı ve hiçbir şey sunmayan bir dünyada anlam yaratmamızı istiyor. Bu kolay bir iş değildir ve birçoğu için Nietzsche'nin fikirlerini açıkça reddetmek sundukları varoluşsal zorluklarla ilgilenmekten daha kolaydır. Ancak Nietzsche'nin meydan okumasını üstlenmeye istekli olanlar için felsefesi, derin kişisel gelişim ve kurtuluşa giden bir yol sunuyor. Nietzsche'nin Übermensch vizyonu, iktidar isteği kavramı ve ebedi nüks fikri, toplumsal normlara veya dini dogmaya bağlı olmayan bir yaşam tarzına işaret ediyor. İnsan varlığının tam karmaşıklığını, sevinç, acı, kaos, kucaklayan ve dış validasyonda değil, yaratıcı yaşamın kendisinin anlamını bulan bir yaşam biçimidir. Toplumsal normlara veya dini dogmaya bağlı olmayan yaşam, İnsan varlığının tam karmaşıklığını kucaklayan bir yaşam biçimidir. Sevinç, acı, kaos ve dış validasyonda değil, yaratıcı yaşamın kendisinin anlamını bulur. Bu videonun son bölümünde Nietzsche'nin fikirlerinin bugün hayatımıza nasıl uygulanabileceğini keşfedeceğiz. Nietzsche'nin kendini aşan ve amor fati felsefesini kucaklamanın pratik yollarına ve bu fikirleri genellikle anlamdan kopuk hisseden bir dünyada daha otantik, amaçlı yaşamlar yaşamak için nasıl kullanabileceğimize bakacağız. Benimle kal. En önemli vahiy henüz gelmedi. Bu kendini keşfetme ve entelektüel meydan okuma yolculuğuna devam edelim. Şimdi Nietzsche'nin temel kavramlarını keşfettiğimize göre fikirlerini günlük yaşamlarımıza getirmenin zamanı geldi. Sonuçta Nietzsche sadece entelektüel tartışmaları kışkırtmak isteyen bir filozof değildi. Eylemlere ilham vermek, insanları daha iyi, daha otantik yaşamaya motive etmek istedi. Felsefesi, kalbinde, yaşamın sıradanlığı aşma ve kendi kaderimizi şekillendirmek için içimizde sahip olduğumuz gücü kucaklama çağrısıdır. Peki Nietzsche'nin felsefesini kendi yaşamlarımıza nasıl uygulayabiliriz? Kendi değerlerini yaratan ve tüm karmaşıklığında hayatı teyit eden, kendini gerçekleştiren birey olan Übermensch gibi nasıl olabiliriz? Birincisi, varlığımızın gerçekliğiyle yüzleşmeliyiz. Hayatın özünde ne doğal olarak anlamlı ne de adil olduğu fikri. Nietzsche ünlü bir şekilde Tanrı öldü. Bu ifade sadece dine bir saldırı değildi. Birçoğu için bir zamanlar insanlığa rehberlik eden eski anlam sistemlerinin aynı gücü daha uzun süre tuttuğunu kabul etti. Geçmişin kesinliklerinin çöktüğü, birçok hissinin kaybolduğu, bir evrende net bir yönü olmayan bir evrende kaldığı bir dünyada yaşıyoruz. Nietzsche için bu tanıma yas tutacak bir şey değil, kutlamak için. Tanrı'nın ölümü, Nietzsche'nin görüşüne göre, bizi dogmanın kısıtlamalarından kurtarır ve kendi değerlerimizi, kendi anlamımızı yaratmamıza izin verir. Ancak bu özgürlük onun zorlukları olmadan değildir. Gelenek veya ilahi rehberliğin güvenlik ağı olmadan, hiçbir şey sunmayan bir dünyada anlam inşa etme korkunç görevi bıraktık. Kendini aşan kavramın devreye girdiği yer burasıdır. Nietzsche, yaşamanın en güçlü ve anlamlı yolunun kendimizi sürekli olarak mevcut sınırlamalarımızın ötesine itmek olduğuna inanıyordu. Toplumun belirlediği kurallara uymak veya başkalarının beklentilerine göre pasif olarak yaşamak yeterli değildir. Kendimizin daha iyi, daha güçlü, daha otantik versiyonları olmaya çalışma, gelişme, çabalama sürecine aktif olarak katılmalıyız. Bu anlamda iktidara gelme isteği, başkaları üzerinde kontrol yapmak değil, kendimize hakim olmak, zayıflıklarımızı, korkularımızı ve şüphelerimizi aşmakla ilgilidir. Yansıtmak için bir dakikanızı ayırın, kendinize verdiğiniz sınırlamalar nelerdir? Sizi tamamen yaşamaktan alıkoyan inançlar veya alışkanlıklar var mı? Nietzsche, bu sınırlamalarla yüzleşmeye, büyümenin rahatsızlığını benimsemeye ve kendinizi sürekli olarak daha fazla kendini gerçekleştirmeye zorlayacaktır. Bu kolay bir yol değil ama Nietzsche bunun sadece mücadele ve üstesinden geldiğimizin gerçekten özgür, gerçekten canlı olabileceğimize inanıyordu.
Ancak Nietzsche'nin felsefesi sadece bireysel güçlendirme ile ilgili değildir. Aynı zamanda çevremizdeki dünyayla nasıl ilişki kurduğumuzla ilgilidir. Nietzsche'nin düşüncesinin en derin yönlerinden biri, onun kader sevgisi olan amor fati fikridir. Bunu pratik yapmak ve üstesinden gelmek için gerçekten özgür, gerçekten canlı olabiliriz. Ancak Nietzsche'nin felsefesi sadece bireysel güçlendirme ile ilgili değildir. Aynı zamanda çevremizdeki dünyayla nasıl ilişki kurduğumuzla ilgilidir. Nietzsche'nin düşüncesinin en derin yönlerinden biri, onun kader sevgisi olan amor fati fikridir. Uygulamak amor fati sadece iyi değil, aynı zamanda acı verici ve zor anları da hayatta olan her şeyi kucaklamak anlamına gelir. Farklı olmasını dilemek yerine gerçekliği kabul etmek anlamına gelir. Hayatımızın olaylarına ne sıklıkta direndiğimizi, şeylerin farklı olmasını nasıl dilediğimizi, zihnimizdeki senaryoları nasıl tekrarladığımızı, farklı bir sonuç verdiğimizi düşünün. Nietzsche bunu bir enerji israfı olarak gördü. Gerçek yaşam görevinden bir dikkat dağıtıcıydı. Bunun yerine bizi kaderimizi sevmeye, ne kadar zorlu veya acı verici olursa olsun, her deneyime evet demeye çağırdı. Çünkü her an bizi şekillendiriyor ve büyümemize katkıda bulunuyor. Amor fati, pasif kabul ile ilgili değildir, aktif onaylama ile ilgili. Bu, hayatlarımız, seçimlerimiz ve kendimizi bulduğumuz koşullar için başkalarını veya dış güçleri zorluklarımız için suçlamaktan ziyade sorumluluk almakla ilgilidir. Doğa bize her deneyimi büyüme, kendi kendini aşmak için bir fırsat olarak görmeye davet ediyor. Yaşamın bütünlüğünde bu radikal kabulü, pişmanlık veya kızgınlıktan kaynaklanmayan daha fazla özgürlük ve sevinçle yaşamamızı sağlar. Ama işte zorluk kaderinizi sevmek kolay bir iş değildir. Muazzam cesaret ve esneklik gerektirir. Varlığımızın en karanlık kısımlarıyla yüzleşmemizi ve acı çekmede bile anlam bulmamızı gerektirir. Nietzsche asla yaşamın sert gerçeklerinden uzaklaşmadı. Ama aynı zamanda bu gerçekleri tam olarak kucaklamak için büyüklük potansiyelini gördü. Mücadelelerimiz sayesinde, acılarımız sayesinde kendimize dönüştürme, koşullarımızın üzerine çıkma ve kaostan güzel bir şey yaratma fırsatı verildiğine inanıyordu. Bu bizi ebedi nüks fikrine geri getiriyor. Hayatınızı öyle yaşadığınızı hayal edin ki, hiçbir şeyin farklı olmasını istemeden sonsuzluk için tekrar tekrar yaşama fikrini kucaklayabilirsiniz. Tüm dağınıklığı ve öngörülemezliği ile onu bütünüyle teyit edebileceğinizi düşünün. Bu, Nietzsche'nin felsefesinin nihai zorluğudur, sadece ebedi nüksü kabul etmekle kalmayacak. Aynı zamanda sevinçle kucaklayacaksınız. Şimdi Nietzsche'nin dünyası üzerindeki yolculuğumuzun sonuna geldiğimizde, Felsefesinin herkes için olmadığını kabul etmek önemlidir. Nietzsche, çoğu insanın fikirlerine direneceğini biliyordu. Çünkü zor, talepkar ve çoğu zaman rahatsız. Onun felsefesi kendimize sert bir şekilde bakmamızı, miras aldığımız değerleri sorgulamamızı ve hayattaki kendi yolumuzu yaratma sorumluluğunu almamızı gerektirir. Bu küçük bir görev değildir ve birçoğunun neden yerleşik normların ve inançların rahatlığını tercih edeceği anlaşılabilir. Ancak Nietzsche'nin meydan okumasını üstlenmeye istekli olanlar için felsefesi derin kişisel kurtuluşa giden bir yol sunuyor. Nietzsche bize kaderin kurbanı olmadığımızı veya toplum ya da gelenek tarafından getirilen sınırlamalara bağlı olmadığımızı gösteriyor. Yaptığımız seçimler ve kucakladığımız değerler aracılığıyla kendi hayatlarımızı, kendi kaderlerimizi şekillendirebilen yaratıcılarız. Peki Nietzsche bizi ne bırakıyor? Cesur yaşamaya, hayatı tüm karmaşıklığında kucaklamak, varlığımızı tutku ve amaç ile teyit etmek için bir çağrı. Bize hayattaki tek anlamın yarattığımız anlam olduğunu ve gerçek özgürlüğün kendi kendini aşmaktan ve kader sevgisinden kaynaklandığını hatırlatıyor. Sonuç olarak sizi bu son düşünceyle bırakıyorum. Doğanın felsefesini kucaklarsanız hayatınız nasıl olurdu? Eğer kaderini sevdiysen, eğer her an sonsuzluk için tekrarlanırmış gibi mi yaşıyorsanız, farklı seçimler yapar mısın? Daha fazla niyet, daha fazla cesaret, daha fazla sevinçle yaşar mısın? Hepimizin sıradanlığın üzerine çıkma, toplumun bizi beklediğinden daha fazla olma, tam ve otantik bir şekilde yaşama potansiyeline sahip olduğuna inanıyorum. Ama bu adımı atmak, kendimize meydan okumak ve kendi kaderimizin yaratıcıları olmak bize kalmış. Doğanın felsefesi üzerinden bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım bunu benim kadar düşündürücü ve ilham verici bulmuşsunuzdur. Şimdi soru şu: bundan sonra hayatınızı nasıl farklı yaşayacaksınız? Düşüncelerinizi yorumlarda bana bildirin ve bir dahaki sefere kadar çabalamaya devam edin, sorgulamaya devam edin ve kendinizi en yüksek potansiyelinize doğru itmeye devam edin. Dinlediğiniz için teşekkürler.